Şov'u kaldıramadık bir türlü, gitmiyor yani.
Yok canım.
O gitmez ya.
O gitmez. Bunca yıl.
Belki ama yakında artık bitiririz değil mi? Biz de hani Beyaz Show'u yani bir yere kadar.
Yok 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 yok. Yok yok, öyle bir şey yok.
Yo yo bitireceğim. Aa bitireceğim.
<laughs>
Yo vallahi bitirmek istiyor. Aa, ay bayılıyorum buna ya, harika. Aa bitireceğim. Evet.
Değil mi?
Arada şarkıcılar yapıyor öyle.
Nasıl güzel olur.
Bu sene son senem, jübile yapıyorum falan.
Ya bir tabii olmaz.
Asla o jübileler olmuyor nedense.
Ama bir duymak istiyor herkes onu. Bir potlar bu sene de kırdık. Bayağı pot kırdık bu senede. Senin köşene malzeme olan.
Evet.
Şeyden, bu taz benimden de çıkıyor bayağı.
Çıkıyor, çıkıyor.
Ben hiç pot yaptım, kırdım mı? Çam devirdim mi? Bir şey yaptım.
Ya bir tane hatırlıyorum ama arşivlerde mutlaka vardır.
<laughs> Çok dikkat etmeye çalışıyorum
Bir tane aklımda.
Sen dikkatlisin abi programda.
ama insan... Evet.
Yani ciddi dikkatlisin. Çok fazla öyle bir şey yapmıyorsun yani.
Evet. Yani çünkü benim karşımda oturan kadınlar var.
Daha...
Ve bir erkeğin bir kadına davranışının çok temkinli olması gerekiyor. Çok saygılı, sevgili, seviyeli olması gerekiyor. Ben çok dikkat ediyorum. Bir erkek olsa karşımda farklı olabilir. Ama kadınlar çiçek, onları üzmemek, kırmamak gerekiyor.
Ya ne yalancısın, şiştim diyorsun.
Abi doğru da. Bir dakika, bir dakika.
Kimi
Bir dakika, bir dakika.
ağlattıysam gittim özür diledim sonra.
Bunlar güzel güzel klişeler.
Tabii.
Bunlar güzel cümleler de.
Ya.
Yani sen dikkat ediyorsun ama oradaki kız arkadaşlar hiç birbirlerine dikkat etmiyorlar. Yani onlar baya...
Kızlar kendi içinde dikkat etmiyorlar, evet.
Hiç bir uyarı oluyor mu onlara yani yapmayın bu kadar diye?
Biz sürekli uyarıyoruz. Biz sürekli uyarıyoruz. Yani yorum yaparken, eleştiri yaparken, tartışırken seviyeli olun. Kişilik haklarına saldırmayın. İşte birbirinizin özel hayatına girmeyin diye sürekli uyarılarımız var bizim.
Ama biraz da böyle yangına benzin durumları da oluyor arada bir yani.
<laughs>
Yani bir şey olduğu zaman, bir kıvılcım olduğu zaman hani dahil olabiliyoruz ister istemez.
Evet.
Çünkü biz 18 saat orada oturup onların kavgasını izliyoruz.
Ya.
Ve ister istemez ucundan kıyısından dahil
Allah kolaylık versin.
Bir yerden giriyorsun.
oluyoruz yani. Bazen bizim de sinirlerimiz bozuluyor jüri olarak. Nur'un, Ivana'nın, benim sert çıkışlarımız oluyor. Bazen benim sayemde, benim yüzümden ağlayan kızlar oluyor. Ben çok üzülüyorum sonra. Gidiyorum, sarılıyorum, özür diliyorum filan.
Abi zor iş ya. Yani ben şurada mesela bir konuğun gözü, yani ben şimdi burada mesela 3, 4, 5 konuk aldığımız oluyor.
Yapamıyorum yani.
Tekiyle fazla konuştum, ötekiyle az mı konuştum? Öteki gücendi mi, küstü mü? O buraya oturdu, öteki sona oturdu. O ona kızar mı acaba? İşte öndeki seyirciler gülüyor ama arkadakiler eğleniyor mu? Önemli olan onlar. Kameraman arkadaşlar gülüyor mu? Çünkü devamlı bizimle beraberler. Onlar gülerse benim için önemli. 50 bin tane hassasiyet içerisinde ben bir kişi kırılmasın diye burada hani uğraşmaya çalışırken sizin orada devamlı bir kırgınlık, barış, küs, kavga, tartışma cidden altından. Bir de sizin iş bize de sıçrıyor.
Sıçrıyor değil mi?
Ya sizden bir Nur Bozar diye bir kız arkadaş ayrıldı.
Hı.
Abi benim Instagram'ım çöktü.
<laughs> Beni düşün.
Nur Bozar'ı niye almıyorsun, niye almıyorsun?
<laughs>
Ya denedik birkaç kere, bir izin çıkmadı, alınamadı. Bir izin verilmedi. Onu da buradan söyleyeyim. Yani sizden ayrılanların fanları da bize de şey yani.
Var. Yani oradaki her kızın bir fan kitlesi var. Ve dolayısıyla ben şimdi atıyorum Ayşenur yarışmaya şu an hala da devam eden bir kız olarak örnek vereyim. Ayşenur'a bir gün tarzsın desem wow, böyle büyük tezahürat alıyorum. Tarz değilsin desem hakaret alıyorum. Dolayısıyla böyle çok neyse o olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Peki açık bir soru soracağım sana. İvana, sen Nur Hanım, kendinizi gerçekten de bunu çok açık yürekle soruyorum.
Tabii.
Yani bir öz eleştiri yapar mısın diye bilmiyorum ya da gerçekten öyle. Kendinizi gerçekten bir ölçü olarak kabul ediyor musunuz?
Yani ölçü olmasak bu kadar büyük bir prodüksiyonun bu kadar yapım aşamasında daha başlamadan inanılan bir projenin koltuğuna oturtulmazdık diye düşünüyorum. Yani ben tamam, beni sadece bu programla tanıyan insanlar da var. Benim geçmişimi bilen insanlar da var.
Hı hı.
Yapımcılar da bu programı öyle haybeden uyduruk bir insana oraya oturtmazlar.
Tutmazlar diyorsun. Evet.
Ben 18-19 yıldır bu işin içindeyim.
Yok. Zaten birinci oluyor bütün reytingler.
Nur zaten 30 yıldır bu işi yapıyor. Ivana'nın tarzı tavrı belli.
Evet.
Daha önceki programlardan. Bir şekilde inandıkları, güvendikleri için bizi o koltuğa oturttular.
Peki senin o müthiş bir hareketin var. Yani şu hareket. O harekete biz bir iki tane efekt ekledik. Şu karşı taraftaki kızlar bunu görünce darmadağın oluyor yani. Biz o darmadağın olanlara bir iki de efekt koyduk.
Eyvah.
Hazırsa bir bakalım, bir izleyelim.
Bu tarz benim jürisi kararlarını açıklayacak. Kemal'le başlıyoruz.
Kararım belli, çok uzatmayacağım. Tarz değilsin.
Kemal Doğulu tarz değilsin dedi.
Tuğçe, ben bugün beğenmedim seni. Bir tek çantan okey.
Teşekkür ederim. Tamam, peki.
Onun dışında ben yorumumla doğru orantılı olarak bugün tarz değilsin.
Tarz. Yıldız'ı alamadı.
Bugün çok mendebur günümdeyim. Tarz değilsin. Tarz değilsin. Bir daha gösteriyorum. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bugün için tarz değilsin. Bugün için benim gözümde tekrar söylüyorum, tarz değilsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.